Mücahit kardeşim, selamünaleyküm. Mücahit Taylan, tevazu sahibi bir insan. Milyarlık ticaret yapan bir şirket sahibi ama gel gör ki Türkiye'de Et ve Süt Kurumu'nda genel müdürlük yapıyor 100-150 bin liralık maaşla. Yazık. Normalde işi ne biliyorsun? Halkın daha ucuza et yemesini sağlamak. Bak bak, şu sıfata bakın. Komisyonda kavga çıktı. Kavganın nedeni kendisi ama bana mısın demiyor. Ağzını açmadı. Köşeden büyüklerinin kavgasını izledi.
Senin yüzünden oldu bunlar işte. Senin yüzünden. Sen artistlik yapıyorsun. Sensin ulan. Sabotaj yapıyorsun.
Anlatayım. Kendisi Macaristan'da bir et şirketinin en büyük hissedarlarından. Yasa ne diyor? Şirket ortağı olamazsın Mücahit'cim. Ne sen ne ailen. Muhalefetin iddiası ne? Diyorlar ortak olduğu yetmemiş. Bir de Macaristan'daki şirketinden Türkiye'deki Et ve Süt Kurumu'na et satmış. Yo diyor. Satmadım.
Yapmadın. Bu ne? Green Farm and Trade. Kim bunun sahibi? Mücahit Taylan. Peki nereye mal satmış? Et ve Süt Kurumu. Hiç ticaret yapmadı dediği şirket neler yapmış? Bakın son 4 yıl içerisinde Macaristan Maliye Bakanlığı'na verilmiş evraklar bunlar. 1 milyar liralık iş yapmış.
Hiç uzatmayalım. Kısa özeti şu. Türkiye'de hayvancılık bitme noktasında. Ucuz et kuyrukları var. Kıyma ile aramıza zorunlu bir mesafe koymuşuz. Bu işleri çözecek olan kişilerden biri Et ve Süt Kurumu'nun başındaki Macaristan'da et ticareti yapıyor. Yani satılacak ürün ne? Et. Satıcı kim? Mücahit. Alıcı kim? Yine Mücahit. Onaylayan kim? Mücahit. Denklem çok basit yani. Adanalı kardeşlerim, burada mısınız? Ne diyordunuz siz? Yüzü cıncıkla mı sıyrılmıştı? Bitirmeden minicik bir parantez. Türkiye'nin et ithal ettiği Polonya'da da bir şirket var. Oranın hissedarından biri kim diyeceksin. Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı'nın oğlu var. Canım benim. AKP Gençlik Kolları'nda da MKYK üyesi. Halil Efe Tunç kardeşim. Yani bizim tabaktaki eksik et meğer yerli ve milli gençlerin iş kapısı olmuş. Aman varsa evde Tarım Bakanı gibi kolonyayı dök kardeşim. Bir rahatla. Şükür de geç.